A T V Haber başlıyor.
Evet sayın seyirciler, bugün Ankara Sincan'da on yaşındaki küçük kız çocuğunun ailesinden gördüğü şiddeti ve hayat hikayesini anlatmak için karşınızdayız. Ve görüntülere geçelim. Ve şimdi Meltem'e bağlanıyoruz.
Ve şimdi olay yerindeyiz sayın seyirciler. Çocuğun yaşadığı mekana doğru ilerleyelim. Evet, e, şimdi çocuğun bulunduğu mekana geldik.
Ezbere biliyorum.
Tamam, sen bir
Bir,
Dur bir deneme
şeyler yap.
iki, ailenden.
yapıyorum. Anne, anne.
Karıştır, sadece karıştır. Ondan sonra geleceğim.
Aa, dur bir deneyeceğim. Ailemden
Bir Beni hep dışlıyorlar.
beni hep dışlıyor.
Tamam. E, evet, şimdi Beyza'nın yanına geldik. Beyza Nur, neden orada yaşıyorsun?
Ailemden şiddet gördüğüm için orada orada kalmak zorundayım.
Sana yardım eden olmadı mı?
Akrabalarım, akrabalarım yok. Herkes beni dışlıyor.
Gördüğünüz gibi Beyza'nın dramı böyleydi. E, evet ve biz şu an çocuk esirgeme kurumlarına e, haber vereceğiz ve ailesine de şikayet edeceğiz. E, hemen yayına bağlanalım.